Yeni atanan bir öğretmen ilk gününde fark etmiş ki sınıftaki çocuklar bir öğrenciyle dalga geçiyorlar. Ona Aptal Fenasi diyorlarmış. Teneffüste öğretmen çocuklara sormuş. Neden arkadaşınıza böyle diyorsunuz? <laughs> Efendim, o gerçekten saf biri, demiş çocuklardan biri. Bakın, ona 1 lira ve 5 lira verin, hangisi daha küçükse onu seçer. Her zaman 1 lirayı alır. Bunu kanıtlamak için çocuk 1 lira ve 5 lirayı çıkarmış. Fenasi düşünmeden 1 lirayı seçmiş tabii. Herkes kahkahalara boğulmuş. Ders bitince öğretmen Fenasi'ye yaklaşmış. Oğlum, demiş, 1 lira 5 liradan büyük değil. 5 lirayla daha çok şey alabilirsin. Bunu bilmiyor musun? Biliyorum öğretmenim, demiş Fenasi. Ama bir gün 5 lirayı seçersem artık bana kimse para teklif etmez.